Bursa Ortabağlar Dostlar Divanı ve Yardımlaşma Derneği açılışı gerçekleşti. Herhangi bir ilçeyi veya ili temsil etmeyen ve bütün herkese kapılarının açık olduğunu, şu anda hali hazırda yüz kişinin derneklerine kayıtlı olduğunu belirten Dostlar Divanı Dernek Başkanı Kurtuluş Avcı, derneği özellikle gençlerin uyuşturucu belasından kurtulması adına açtıklarını dile getirdi.
Derneğimiz herhangi bir ili, ilçeyi ya da bir köyü temsil etmemekte. Sadece Ortabağlar ve çevresindeki insanların, yani Erzurumlusu, Muşlusu, Bursalısı, İnegöllüsü, herkesin içinde olduğu bir dernek. Biz bu derneğimizi açarken e, mahallemizde bilmediğimiz, e, ekmeğe muhtaç olup bizim bilmediğimiz insanlar olabiliyor. Ya da bir giysiye muhtaç. Ya da sokaklarda herkesin tanıdığı birinin yeğeni, birinin amcasının oğlu maalesef şu uyuşturucu belasından maalesef kurtulsun için açtık.
Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali açılışta belediye olarak hayata geçirmek istedikleri projenin tam olarak dernek tarafından belediyeden önce yapıldığını belirterek destekleyeceklerinin altını çizdi.
Ortabağlar Dostlar Divanı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin açılışının da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel bir fotoğraf var burada. Dayanışmanın, kaynaşmanın, bir arada yaşama kültürümüze olan inancımızın fotoğrafını görüyorum burada. Biz kadim bir medeniyete sahibiz. Ve o kadim medeniyet bugün artık dünyanın küresel güçleri tarafından tehdit olarak görülüyor.
AK Parti Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu ise açılış konuşmasında dernek için omuz veren herkese teşekkür etti.
Gerçekten çok hayırlı bir iş için buraya toplandık. Ve bizi bu hayırlı iş münasebetiyle vasıta kılan başta dernek başkanımıza ve onun yöneticilerine, sonra da buna işe omuz veren Orta Mahalle Mahallesi sakinlerine çok çok teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Şimdi tabelaya baktığımız zaman derneğin adı Ortabağlar Dostlar Divanı. Aynı zamanda Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği. Ama ondan da öte bu tabelada iki sembol görüyorum. Bir tarafta ay yıldızlı bayrak, bir tarafta her şeyin başı Bismillahirrahmanirrahim ve onun altında da Yıldırım Beyazıt Han'ın tuğrası.
Şimdi tarihi ve milli de, milli ve tarihi değerlerimizi, manevi değerlerimizi sembolize eden bu iki ayak üzerinden yola çıkan bir iş son derece hayırlı bir iştir. Bunun neticeleri de hayırlı olacaktır. Atılacak her adımda da Allah'ın rızasına muvafık olacaktır diye düşünüyorum bir kere.
Konuşmaların ardından derneğin açılışı dualarla gerçekleştirildi.
Çocuğumuzu zamanın fitnesinden muhafaza eyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek.